İngiltere, Kanada ve Avustralya, Filistin devletini resmen tanıdıklarını açıkladı. Bu karar, Gazze'de süren işgalin gölgesinde Filistin'in uluslararası meşruiyetine güçlü bir destek anlamına geliyor. 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze, dünyanın gözü önünde İsrail saldırılarının hedefinde. Bu karar, işgalin gölgesinde Filistin'in uluslararası meşruiyetine güçlü bir destek anlamına geliyor. İngiltere Başbakanı Keir Starmer,
Birleşmiş Milletler Zirvesi öncesinde
konuştu. Hamas'ın geleceği yok ama iki devletli çözüm umudu da sönmemeli, dedi. Kanada Başbakanı Mark Carney de, Kanada hem Filistin hem de İsrail için barışçıl bir gelecek inşa etmeye ortak oluyor, ifadelerini kullandı. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese ise şu sözlerle dünyaya seslendi. Bugünden itibaren Filistin'i bağımsız ve egemen bir devlet olarak tanıyoruz. Böylece üç ülke, Filistin halkının uzun süredir beklediği haklı talebine destek verdi. Şimdi gözler New York'taki Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde.